Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burç yorumlarına devam ediyoruz. Evet, Ağustos ayı burç yorumları hem aşk hem iş hem kariyer, sağlık açısından neler getirecek? Hep beraber bakacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız sevinirim. Beraber büyüyoruz ve çok daha hoşuma, hoşuma gidiyor, mutlu oluyorum arkadaşlar. E, yorumlarınızı her daim okumaya çalışıyorum. E, iyi kötü hepsi okuyorum. Seviyeli olduğu sürece arkadaşlar da silmiyorum hiçbir şekilde. Evet, özel açılımlarımız devam ediyor. Ayrıca Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, özel açılımlarımız ücretli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hadi o zaman başlıyoruz. Yengeç burcundayız. Bakalım Yengeç burcu Ağustos ayı neler yaşayacak? Hep birlikte bakalım sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Hı. Hı. Bakalım. Su onlusu, ateş kraliçesi ve ateş onlusu dedik. Evet. Oşomuzdan da yardım alalım. Bakalım yengeç burçları neler yaşayacak ya da neler yaşamış. Şekilde, şu şekilde koyalım. Hı. Görünüyor galiba. Evet. Evet arkadaşlar, sevgili yengeç burçları, e, bazı arkadaşlar, öncelikle genel bir açılım arkadaşlar, onu söyleyeyim ben size. Kolektifedir, e, özel bir açılım değildir. Size uygun olan alın, uygun olmayanı evrene yollayın gitsin arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Ağustos ayı, evet, gayet güzel bir e, dönem geçirmiş olabilir bazı yengeç burçları. İlişkileri açısından güzel giden bir ilişki birden göze gelmiş, nazara gelmiş ve bitmiş olabilir. Ya da nedensiz yere bitmiş olabilir. Veya hiçbir neden yokken gerçekten karşı taraf tamamen ilişkiyi kesmiş, iletişimi kesmiş olabilir arkadaşlar. Ee, ve kendinizi biraz yalnız hissetmişsiniz. Bu yalnızlık e, sizi aslında e, güçsüz yapmamış arkadaşlar. Bazı şeylerin farkına varmış olabilirsiniz. Karşınızdaki insan e, ya da partner ya da aklınızdaki kişi evli bir erkek olabilir, evli bir kadın olabilir. Siz de evli olabilirsiniz, ikiniz de evli olabilirsiniz. Vaka ya da hiç evli değilsinizdir, bekarsınızdır. Fakat bazı sorumlulukları var arkadaşlar o insanın. Birden bir korku çalıştırmış ve ilişkinizi bitirmiş olabilir. Veya bulunduğu ortamın rahatlığını terk etmek istememiştir ve seçimini o bulunduğu ortama tekrar gitmek olarak seçmiştir ve bunun farkına varmış olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı bir terk ediş yaşamış olabilirsiniz. Bu birinci varyasyonumuz.
İkinci e, varyasyonumuz, evet, ilişkisi olanlar için, iletişimi olmayanlar için. E, evet, biraz durduk ama evet, e, güzel, ilişkisi olmayanlar için bir iletişim olacak arkadaşlar. E, özlemler hissediyorum. Evet, e, aslında e, uzun zamandır görüşmüyor olabilirsiniz. Fakat bu yalnızlığın biteceğinin habercisidir bu su, su onlusu ve yalnızlık kartı çıkması. Güzel, duygusal yönden bir tatminin yaşanacağı, e, maddi, manevi, duygusal ihtiyaçlarınızın hepsinin karşılanacağı, kendinden emin, e, akıllı bir e, partnerle beraber devam edeceğinizin işaretidir. Ya da dediğim gibi hiç görüşmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Araya mesafe girmiş olabilir. Ama o mesafenin biteceğini, o engellerin kalkacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, artık aslında burada da bir şeylerin farkına vardığınızı söylüyor bana sevgili yengeç burçları. Kanatlarını açarak uç, kabiliyet, kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Çünkü artık bazı şeylerin farkındasın diyor yengeç burcuna. Evet, güzel bir aile istiyorsun ya da şu an bir ailen var ya da güzel bir ilişki istiyorsun, ilişkin var ya da şu an. Evet, e, güven güvenebilirsin çünkü yalnızlığı tatmışsın ve sen bazı şeylerin artık farkına varmışsın. Bu ilişkini tekrar toparlamak istiyorsun. Çünkü geçmişte dediğim gibi e, belki gerçekten aranıza engeller girdi. Belki iş engeli girmiştir. E, belki üçüncü kişiler aranıza girmiştir. Hayatınızın dengesini kaybettiği bir dönem yaşamışsınızdır. Stres, sağlık belki sorunu, belki iş sorunu dediğim gibi. Belki de başta söylediğim gibi arkadaşlar, üçüncü kişiler evli olabilir, siz de evli olabilirsiniz. Onun için bir ara vermiş olabilirsiniz. Sebepsiz yere gitmiş olabilir. Ama bunların sonunun geldiğinin e, cevabını söyleyebilirim. Çünkü artık bazı şeylerin gerçekten ve gerçekten e, tamamlanması gerektiğini söylüyor bana. Bazı şeylerin farkında olduğunuzu gösteriyor. Sizin de karşı tarafında arkadaşlar, aklınızdaki kişinin de aynı şekilde ve gerçekten artık bu yalnızlıktan kurtulup sizinle birlikte çiçeklenmek istiyor. Yani beraber olmak istiyor. Onun için de bir eyleme geçecek. Ee, öncelikle engel varsa o engelleri kaldıracak. Daha sonra bir iletişime geçecek arkadaşlar çok kısa zaman içerisinde. Devam edelim bakalım yengeç burçlarında. Şöyle yapsam bir problem olmuyor galiba. Evet. Evet, dediğim gibi. Hep bu ilişki biraz ego yüzünden, biraz inat yüzünden de bitmiş olabilir. Ama de, e, tamamen tekrar bir birleşme söz konusu gibi arkadaşlar. Devam edeceğiz. İş hayatınızda çok kötü dönemler geçirmişsiniz. Evet.
Hı hı. İş hayatınızda iş kaybı yaşamış olan yengeç burçlarımız var. Gerçekten aile e, durumu kötüye gitmiş, maddi yönden stres, e, maddi yönden para gelmediği için ya da e, bir şekilde maddiyat azaldığı için ailede şiddetli e, geçimsizlikler olmuş olabilir, ihtiyaçlarınızı karşılayamıyor olabilirsiniz ve onun vermiş olduğu e, hiçlik, stres ve e, biraz da sıkıntı diyeyim arkadaşlar. Sizin canınızı sıkmış ama hiçbir şekilde e, moralinizi bozmayın sevgili yengeçler. Çok güzel bir başarı geliyor, öncelikle onu söyleyebilirim. E, iş teklifiniz gelecek arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü olacağınız e, bir iş teklifi sizin kapınızı çalacak sevgili arkadaşlar. Önemli bir başarı diyor. Belki e, çıkmış olduğunuz yerden daha iyi bir yere geçeceksiniz. Eğer çalışıyorsanız şu an için e, para yetmiyor diyorsanız o çalıştığınız yerden emeklerinizin karşını, karşılığını alacağınız terfi gözüküyor arkadaşlar. Ve gerçekten sizin bulunduğunuz iş yerinde ya da bulunacağınız iş yerinde e, düzgün kişiliğinizle, ahlaklı oluşunuzla, güvenilirliğinizle saygı duyulan bir insan olacağınızı söyleyebilir, söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, e, bazı yengeç burçları e, korku çalıştırıyor olabilir. E, olumsuz düşünceler, duygulara kapılıyor olabilir. Ama tamamen onların geçeceği bir dönem Ağustos ayı sevgili arkadaşlar. Çünkü zaten siz bunları daha önceden yaşamışsınız, tecrübe etmişsiniz. Artık biraz daha e, akıllı davranıyorsunuz. Çünkü geçmişte yaşadığınız tecrübeler şimdi sizi daha güçlü. Mesela hiçlik duygusu, yani e, yalnızlık ve hiçlik duygusu kötü bir duygu arkadaşlar. İşte onu geçmişteki yaptığınız tecrübeler yüzünden, kazandığınız tecrübeler yüzünden e, bazı konuları farkına varıp o yüzden güçlü bir duruş, ahlaklı bir duruş sergileyip bu kötü zamanın üstesinden geleceksiniz yengeç burçları. Evet, ilişkide de dediğim gibi güzel bir dönem başlıyor. Ee, aklınızdaki partner ya da siz e, korku odaklı düşünceler çalıştırdığınız için belki geri adım atmışsınız ama Ağustos ayında tamamen bunların e, yıkılacağını, çok güzel bir birlikteliğinin devamı olabilir ya da yeni bir ilişki olabilir arkadaşlar. Güvenilir, dürüst, ahlaklı bir insanla yeni bir aşk da gözüküyor yengeç burçları için. Evet, e, başka bakalım.
Ee, bir de yengeç burçları için bir yardım etmenizi tavsiye ediyor kartlarımız arkadaşlar. Eğer e, imkanı olanlar varsa bir yardım e, kuruluşuna ya da kendiniz e, yardım ederseniz size e, kat ve kat döneceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Sağlık açısından omuzlarımıza dikkat edelim arkadaşlar. E, omuz ve boyun ark-, e, boyun arkamızda biraz rahatsızlık yaşayabiliriz. E, biraz evet omuz ve boyunlarımıza dikkat edelim diyoruz. Erkek ve kadınlarda da aynı şekilde kasık bölgemize biraz rahatsızlık yaşayabiliriz yengeç burçları. Gelip geçici arkadaşlar kesinlikle. Evet, yengeç burçları güzel, gayet iyi. Ee, Ağustos ayında bir geri dönüş var. Ağustos ayında bir bitiş var. Kötülük, kötü düşünceler, e, kötü gidişat, kötü bir evlilik olabilir. Ee, kötü maddiyat durumun tamamen bitecek arkadaşlar. Ve yerine çok güzel, zaten burada da e, sonunuz çok güzeldir. Mutlu bir aile hayatı, mutlu bir birliktelik, güvenilir ilişkilere adım atacağınızı. E, çünkü bazı şeylerin artık farkına varıp ahlak devreye gireceğini, akıllanacağınızı, yalnızlık ve hiçlik duygusunun tamamen e, korku duygusunun, ayrıca egoların biteceğini söylüyor arkadaşlar. Ve artık zaten partnerinizle birlikte kendinden emin, sıcak, akıllı bir e, ilişkiye başlayacağınızı, var olan bir ilişkiye ara girdiyse onun tekrar e, yeşereceğini söyleyebilirim arkadaşlar. En önemlisi de yengeç burçları geçmişte tercü-, tecrübe ettiği olaylar artık e, yengece tamamen bilginç olarak, yani bir daha öl pes etmemeyi öğretmiş, tecrübe etmiş. E, onun, onun ge-, geçtiğimiz dönemlerdeki yaşadığı tecrübeler onun sonucunda hayatına bereket, bolluk ve huzur, mutluluk getirecek. Yani pes etmeyecek. Yani e, içine kapanmayacak yengeç burçları. Dediğim gibi geçmişteki yaptığı hataları şu an yapmayacak. Çünkü çok güzel bir dönem bekliyor yengeç burçlarına. Evet arkadaşlar, bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.